Bugün ne yapıyoruz? Bugün Lanetli Bebek 7. bölümünü çekiyoruz. Yani 3. bölüm 7. hemen. Neyse. Aha kavga çıkıyor. Aha kavga. Aha kavga. Ve arkadaşlar haberimiz böyle. Nerede? Haberimiz öyle tabii ki de. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah. Aha, aha. Aha, ne yapacağım? Bunu böyle tutarsak ne olacağını ben öbür bölümlerde söyleyeceğim. <laughs> Bakıcı yüreği acıdı. Neyse. Neyse. Ne yapacağız? Biraz da bakalım. Oha. Arkadaşlar bunlar çok güzel bir desenler. Tamam. Bakın böyle güzel.
Tamam. Hazırız bence. Robot gitti. Robot orada. Aa, robot gitti. Yemin ederim ki robot gitti. Niye? Robot gitti. Robot gitti. Sözüm yok. Özür dilerim. Aa, robot geldi. Bunu da atayım mı? Atacağım. Dondu. Dondu. Neyse. Elveda. Onu. Şöyle. Hakikaten de kavga çıktı. Abu. Kavgalar, kavgalar. Ve arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Let's go.